Hi, I'm Wouter.
Merhaba, ben Wouter.
I'm from Belgium.
Belçikalıyım. Kent Üniversitesi'nden geliyorum.
I study at the Ghent University, and I'm a spontaneous person.
Sosyal hayatı seven hareketli bir yapım var.
I like social life.
Arkadaşlarımla dışarıda vakit geçirmeyi seviyorum.
I like to hang out with friends in a bar, meet with people.
Koşmak ve futbol oynamak için arkadaşlarımla bir araya geliyorum.
I like football and running.
Şu an Malatya'dayım.
Now I'm here in Malatya, Turkey. Come here for the Erasmus project.
Buraya Erasmus projesiyle geldim.
I come from Erasmus because I think Erasmus is something you should do in your life.
Erasmus için geldim çünkü Erasmus eğitim hayatınızda denemeniz gereken bir şey.
You meet other people, meet other cultures, you get to know other things.
Erasmus yeni insanlarla, yeni kültürlerle tanışmak demek. Malatya'yı seçtim çünkü geçen yıl buraya gelen arkadaşlarım vardı.
I chose Malatya because my friends. I had some friends who came here last year.
Burayı gerçekten çok sevmişler. Buradaki atmosferi, hastanedeki olanakları beğenmişler.
They really liked it. They liked the atmosphere, they liked what you can do in the hospital, because I study medicine, I have an internship here.
Ben de arkadaşlarım gibi tıp okuyorum. İntern doktorluk yapıyorum.
Dense tissue. Other tissue. What else? Macrovascular disease.
Studying medicine in Malatya, in Turkey, is a bit different than in Belgium, but we have our same things and our different things.
Türkiye'de Malatya'da tıp okumak Belçika'dakinden biraz daha farklı. Ortak noktalar da var, farklı noktalarda.
In Belgium, for example, medicine is 7 years, here it's 6.
Mesela Belçika'da tıp 7 yıl, burada 6. Ama Belçika'da da gelecekte 6 olacak.
In Belgium, in the future, it will also be 6.
Burada öğrenciler 4.
Okay, like in here, in your 5th and 4th year, you already get internship.
ve 5. yıllarında internlük yapabiliyorlar. Bence bu gerçekten güzel bir uygulama.
I think that's a good thing, because you get practice very soon in your education system.
Çünkü pratik yapma şansını erken yakalayabiliyorsunuz. Tabii bizde bu durum 6.
With us, it's only in your 6th year, like I am in my 6th year.
yılda yapılabiliyor. Aynı benim yaptığım gibi.
You start with internship then.
Comparison with like the professors are close to you.
Öğretim görevlilerine gelince burada onlarla çok daha yakın ilişkiler kurabiliyorsunuz.
I don't know all the professors, so I cannot talk for all of them, but the professors I spoke with, they're very close and they're very friendly.
Hepsini tanımıyorum ama tanıdıklarımla çok yakınım. Belçika'da durum her zaman böyle değil.
In Belgium, depends. Sometimes they are, but the older ones are very distant from you and they don't always respect the students while they are.
Bazen yakın ilişkiler kurabilseniz de genelde daha mesafeliler. Bence buradaki ilişkiler çok daha sıcak.
So that's a good thing.
Şu an burada bir anatomi laboratuvarındayız.
We have some different things, like we are here in an anatomy lab. In Belgium we studied in a different way.
Belçika'da ise derslerimizi işleyiş sistemimiz daha teorik.
In Belgium we studied it like on corpses.
Buradaki interaktif öğrenme yöntemi gayet güzel.
Here it's with dolls, but very good way, and it's learning interactive.
Çünkü deneyimleyerek soru cevap yöntemiyle büyük tecrübe kazanıyorsunuz.
So interactive learning, they say it's always good, so it's a good thing.
İnönü Üniversitesi Erasmus Ofisi'ndeyiz şu an. Erasmus Ofisimiz 2004 yılından itibaren öğrencilerimize hizmet vermektedir. Hem gelen öğrencilerimiz için hem giden öğrencilerimiz için Erasmus Ofisimiz bu noktada çalışmalarını yürütmektedir. Erasmus Ofisi'nde yürüttüğümüz çalışmalar özellikle gelen öğrenci ve giden öğrenci kapsamında tüm yolda karşılamalar olsun, gerek öğrencilerin gidişi, gelişi, burada konaklaması, derslere intibakı, ders seçimleri noktasında öğrencilerimize her türlü desteği vermekteyiz. Gelen öğrenci sayımız şimdiye kadar 16'dır. Yaklaşık 17 farklı üniversite, farklı ülkeden 60 farklı üniversiteyle anlaşmamız bulunmaktadır Erasmus kapsamında. 2013-2014 akademik yılında da Gent Üniversitesi'nden Tıp Fakültesine Walter isimli öğrencimiz gelmiştir. Öğrencimiz geleli bir ay kadar olmuştur ve yaklaşık 2 ay kadar daha bir dönem yani üniversitemizde eğitim görecektir. Tıp Fakültesi bu noktada bizim için öncü bir durumdadır. İngilizce eğitim verildiği için özellikle yurt dışından gelen öğrencilerimiz burayı tercih etmektedir. Walter ilk geldiğinde de tabii Malatya'ya karşı, üniversitemize karşı çok fazla bilgisi yoktu. Belki bu noktada ön yargıları da vardı. Ama geldikten sonra, Malatya'yı gezdirdikten, üniversitemizi gezdirdikten sonra ne kadar gelişmiş olduğunu, hem üniversitemizin hem şehrimizin ne kadar farklı olduğunu, ne kadar gelişmiş olduğunu görmüştür.
Living in Belgium and in Turkey is very different.
Yaşam Belçika'da Türkiye'de olduğundan çok daha farklı.
For example, the Turkish culture is very different than the Belgian culture.
Çünkü Türk ve Belçika kültürleri birbirine hiç benzemiyor.
We have very different norms and values here than in Belgium.
Burada benim ülkemden daha değişik değerler ve kurallar var. Bunlara alışmak zorundasınız.
So you have to getting used to it, but once you get used to it, they're also good values and norms.
Ama alıştıktan sonra bu kuralların değerli olduğunu anlıyorsunuz.
Otherwise, the social life is also very different.
Sosyal yaşam burada biraz daha farklı ve tabii trafik çok karışık.
And also the traffic. The traffic is more chaotic and it's different driving here than in Belgium.
Sürücüler yeterince kurallara uymuyor.
What surprised me is that the people in Turkey are very friendly.
Türkiye'de beni en çok şaşırtan şey ise insanların çok cana yakın olması.
The hospitality rate is very high, so that's really nice and it's different in Belgium.
Bu Belçika'dan farklı ve gerçekten çok güzel.
The first day I came to Malatya, it was a hard day.
Malatya'ya ilk geldiğim gün biraz zordu.
You have to leave Belgium, your home, for 3 months, and you come here alone.
Belçika'da yaşıyordum. Evim oradaydı. 3 aylığına buraya gelmiştim ve çok yalnızdım.
Very different world.
Burada kendinizi çok farklı bir dünyada hissediyorsunuz ama şimdi alıştım.
But now I'm getting used to it and it feels a bit like home.
Burada kendimi evimde gibi görüyorum.
Ben isim Muhammed Sanusi Diallo. Gine'den geldim. Geçen sene geldim. Türkçe hazırlık İnönü Üniversitesi'nde okudum. Elhamdülillah geçen sene iyi Türkçe hazırlık, iyi yani hocalarım bana çok yardım etmişler. İyi Türkçe öğrenmişim geçen sene. Bunun için bu sene yani fazla zorlamıyorum. Geçen sene biraz yani problemler oldu bana çünkü bizi görünce yani şaşıyorlar ama yani sevmediler için değil. Yani bizi sevdiler için yani şaşıyorlar. Ben en sevdiğim şey Malatya'da yani yemekler. <laughs> Yani yemekleri çok sevdim. Mesela çiğ köfte, çorba falan çok çok severim. Ve de insanlar.
When I
Türkiye'ye ilk geldiğimde Malatya'ya adapte olmak başlarda çok zordu.
visited Turkey, when I came to Turkey, in the beginning it was very difficult to adapt to the culture.
Bazı problemler yaşadım.
I had some problems.
En büyük sorunum iletişim kurmaktı.
Also communication. When I came to people at their houses, I really want to thank them, but it was not always very easy because I didn't speak the Turkish and they don't speak English.
İnsanlara teşekkür bile edemiyordum. Onlar da İngilizce bilmiyordu. Ama şimdi alışıyorum. Bazı Türkçe sözcükler öğrendim. Artık onlara teşekkür edebiliyorum.
But now I'm getting used to it.
Aynı zamanda Türkiye gerçekten çok ama çok güzel bir ülke.
I can know some Turkish words, I can thank you them, and they're very friendly. Also, it's a beautiful country for visiting.
Burada birçok yer gördüm.
I visited lots of places like Kars, Trabzon, Van.
Birçok yeri gezdim. Kars, Trabzon, Van gibi.
I see lots of beautiful things that I really will remember for the rest of my life.
Buralarda hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım güzellikler gördüm.
That's a good thing.
İnsanlar çok kibar.
And I also really like that the people are so friendly.
Hepsi beni sürekli yemeğe davet ediyor.
They always invite you. I have dinner with lots of Turkish people.
Burada birçok Türk arkadaşım da oldu ve bundan çok memnunum.
So that's really, really nice.
Bu çok güzel.
And this is my room.
Burası benim odam.
The International Office for Erasmus arranged it for me, and I'm pretty happy with it.
Erasmus ofisi burayı benim için ayarladı. Çok memnunum.
It's a clean room, spacious, and the staff over here is very friendly.
Temiz, geniş ve çalışanlar çok nazik.
So I think it's a good place.
Boş zamanlarımda kitap okuyorum.
In my spare time, I read some books, I work on my computer, I learn, and that's about it what I'm doing here.
Bilgisayarımda çalışıyorum ve öğreniyorum. Bunun dışında burada arkadaşlarımla vakit geçiriyorum.
Afterwards, I'm going out with my friends. And if you come here to Malatya, I certainly recommend you to, if it's possible, to find an apartment, because then you have your own kitchen, and I like cooking too.
Eğer Malatya'ya gelirseniz size tavsiyem mümkünse kendinize içinde mutfağı olan bir yer ayarlamanız. Çünkü buradaki tek sıkıntım bu. Ben yemek yapmayı çok seviyorum.
I think that should be nice. Otherwise, I would also suggest that you learn Turkish a bit more than I did.
Bir diğer önerimse benim öğrendiğimden biraz daha fazla Türkçe öğrenin. Bu çok işinize yarar.
It comes in pretty handy and it's good for the communication with all people around.
Böylelikle çevrenizle daha iyi iletişim kurabilirsiniz.